İsmihi Subhanehu ve in min şeyin la yusebbihu bihamdihi. Esselamu aleyküm ve rahmetullahi ve berekatuh. Değerli din kardeşlerim ve kıymetli cemaat-i müslimin. Bizleri Cenab-ı Hak Peygamberimiz vasıtasıyla Peygamberimizi yakından tanımamız icap ediyor. Yakından tanırsak bizleri ona ümmet olma şerefine nail oluruz inşallah. Bakınız, bir ayet-i kerimede Cenab-ı Hak şöyle buyuruyor. Kul in kuntum tuhibbunallaha fettebi'uni yuhibbukumullah. Resulüm de ki, Peygamberimize söylüyor Cenab-ı Hak. Onlara de ki, ümmetine de ki, eğer Allah'ı seviyorsanız bana uyun ki Allah da sizi sevsin. Bu ayet bütün şartları meydana getiriyor. Nedir? Eğer Allah'ı seviyorsanız, biz Allah'ı seviyor muyuz? Öyleyse Allah da bizi sevmesi gerekiyor. Ne yapmamız gerekiyor? Peygamberimize uymamız. Yani onun sünnet-i seniyesine uymamız icap ediyor. Onun sünnetleri nedir? Bakınız, bir hadis-i şeriflerinde siz beni annenizden babanızdan, evladınızdan daha fazla sevmedikçe, tanımadıkça gerçek imana ermiş olamazsınız. Bu kadar net. Peki biz Cenab-ı Hakk'ı, e, Peygamberimizi ne kadar tanıyoruz? O soruyu kendimize sormamız lazım. Hakikaten biz evladımızdan, annemizden, babamızdan veya dünya menfaat mallarından onları tanıdığımız kadar Peygamberimizi tanıyor muyuz? Kendimize sorduk. Peygamberimiz ne zaman doğmuş, ne zaman dünyaya gelmiş, ne zaman çoluk çocuk sahibi olmuş, evlenmiş, ne zaman peygamberliğe başlamış, ne zaman bu görevi ifa etmiş, ne kadar sürdürmüş ve ne kadar hangi yaşta vefat etmiş. Bunu kendimizden, canımızdan daha çok bilmemiz icap ediyor. Öyle bileceğiz ki, bilmeliyiz ki Cenab-ı Hak bizi sevsin. Bak şart koşuyor. Ona uyun ki, Resulullah'a uyun ki Allah da sizi sevsin. E öyleyse Allah'ı bizi Allah Teala sevmesi için Peygamberimizi tanıyalım. Nereden başlıyoruz? Peygamberimiz doğdu beş yüz yetmiş bir yılında.
Miladi olarak söylüyoruz. beş yüz yetmiş bir yılında, altı yüz on yılında peygamber oldu. Yani kırk yaşında. Orada Mekke'de on üç sene vazife yaptı. Peygamberlik görevi. Orada müşrikler rahat durdurmadı. Müşrikler rahat durdurmadı. Mekke ona, ona dar ettiler. O kadar çile çektirdiler ki hele iki yılı var, iki yılı tamamen hüzün yılıdır. Peygamberimizin eşi Hazreti Hatice vefat etti. Dedesi onu koruyordu, o vefat etti. Efendim, ee, bir de o müşrikler onlara bir karantina altına aldılar. Yani tamamen yiyecek, içecek, bütün her şeyi kestiler. Yani inanan bütün müminleri bir yere topladılar. Kimseye yiyecek, içecek vermediler. Kız alıp vermediler, oğlan alıp vermediler. Yani o kadar hüzün yılı yaşadı. İşte bu yıllardan sonra Cenab-ı Hakk'a sadece yalvarmaktan başka bir şey yok. Yalvardı. Sonra Peygamberimize oradan kurtulduktan sonra Taif halkına dedi, madem bu Mekke halkı Müslüman olmayacak, gideyim Taif milletini İslamiyet'e davet edeyim dedi. Ve gitti ama orada da umduğunu bulamadı. Yani oradaki insanlar da müşriklerden daha kötü çıktı. Bütün insanlara Peygamberimizi taşlattılar. Ve e, oradan e, ayrıldıktan sonra, Taif şehrinden ayrıldıktan sonra bir bağa sığındılar. Orada bağın hizmetlisi, bağın hizmetlisi onlara dedi, bunlar bir yerden gelmiş demek ki, yorgun bunlar, yorgun argın, kan revan içinde kalmışlar. Bunlara bir şey sunayım. Üzüm sunayım dedi. Ve üzüm sundu. Peygamberimiz de o üzümü Bismillahirrahmanirrahim diyerek başladı. İşte o hizmetlinin adı da Attas. Attas ona hiç duymamış daha Besmele'yi. Çünkü İslamiyet oraya gitmemiş daha. Besmele'yi duymamış. Sen ne söyledin dedi. İşte bizi yoktan var eden, Rahman ve Rahim olan Allah'ın adıyla bu nimeti var eden ve bana ikram eden Allah'ın ismiyle başlıyorum ben buna dedi. O da kimdir deyince Peygamberimiz hemen bu fırsatı değerlendirdi. O Attas şahsına bütün İslamiyet'i söyleyince ona davet etti. O da İslamiyet'i kabul etti. Bakınız, Taif halkını kabul ettiremedi ama geldi orada bir Attas bir kişiye vesile oldu. Ne diyor? Bir insanın kurtuluşuna vesile olan bütün o çölde koyunların sayısı e, Kılların sayısınca sevaba nail olur diyor. Bir kişiye sahip ol, bir kişiye sebep olmak. İşte biz de defalarca söylüyoruz ya, hani burada söylenen sözleri, arkadaşlar bakın söylenen sözleri yabana atmayın. Mutlaka Kur'an, kulağınıza bir şey koyun ki yarın bir yere vardığında ya böyle bir söz var bakınız. İslamiyet denen bir şey var. Bu İslamiyet'i biz yaşıyoruz ama ne kadar yaşıyoruz? Ne kadar icap ediyor bizde? Ha ne dedik baştan? Allah'ı seviyorsanız peygambereme, peygamberin sünnetlerine uyun ki, peygamberi iyi tanıyın ki Allah da sizi sevsin. E Allahu Teala işte peygamberimizi böyle bir görev verdi. O görevde hepimize kaldı. İşte buradan sonra, Mekke'den sonra orada o tutunamayınca Cenab-ı Hak onu huzuruna davet etti. Huzuruna, huzur-u ilahiye. Neresi? Miraca çıkardı. Miraç gibi bir hediye vaat etti Cenab-ı Hak ona. Neden? Çünkü çok seviyordu onu. Onun ezilmesine müsaade etmeyecekti. Ona bir mükafat vermeliydi. O kadar eziyetin karşısında bir mükafat almalıydı Cenab-ı Hak peygamberimize ona vermeliydi. İşte çok sevdiği Habibim dediği zatı huzuruna çağırdı. Mekke'den Mescid-i Aksa'ya getirdi. Mescid-i Aksa'dan bütün peygamberlere imamlık yaptı. Peygamber biliyorsunuz yüz yirmi dört bin peygamber dünya yüzüne gelmiş ve vazife yapmıştır. Ahir zaman peygamber bizim peygamberimizdir ve o bütün peygamberlerin imamıdır. Önderidir. Onu davet etti ve oradan namaz kıldıktan sonra huzur-u ilahiye çıktı ve Sidretül Münteha'ya kadar Kab-ı Kavseyn yani en yakın anına, anına kadar götürdü. Cenab-ı Hak birebir peygamberimiz ile görüştü. İşte böyle bir peygamberin ümmetiyiz kardeşlerim. Bakınız. İşte diyor ki bir bugün o peygamber Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem şu anda camiye girse ne yaparsın? Hakikaten ben onun hakiki ümmeti olabildim mi? Bir onu düşün. Kendine bir sor. Ben hakikaten o Atlas'ın yaptığı gibi veyahut bütün sahabelerin yaptığı gibi yapabiliyor muyum? Ona saygı ve hürmeti kusursuz yerine getirebiliyor muyum? Bakınız, oradan e, daha e, hayatı daha devam edecek. Şöyle diyelim, onun hayatını kitaplardan okumadığımız müddetçe burada duyduğumuz ne kadar olur? İşte bir nebzecik olsun onları size söylemeye gayret ettim. Bir örnek daha vereceğim. Ondan sonra e, Mevlid-i Nebi var biliyorsunuz. Mevlid-i Nebi yani Peygamberimizin doğum gecesi olan on iki Rabiülevvel ayının yani çarşambayı perşembeye bağlayan gece, o geceyi kutlamaya çalışalım inşallah.
O da önümüzdeki çarşamba, perşembe günü. Çarşamba günü inşallah o Mevlid Kandili'ni kutlayacağız. İşte şu anda söyleyeceğim bir sevgi daha Peygamberimize. Peygamberimiz Medine'ye hicret ettiğinde kimin evinde kalmıştı? Bugün İstanbul'da bizim medar iftarımız olan Eyyub el Ensari'nin evinde kaldı. Eyyub el Ensari onun evine misafir olunca Peygamberimiz, iki katlıymış onun evi de. Diyor ki Peygamberimize, sen üst katta dur, ben alt katta durayım. Benim çoluk çocuk yok, bir eşim var, onunla beraber dururuz. Sen de yukarıda dur. Hayır diyor. Ben senin üstünde duramam. Çünkü bana çok ziyaret insan gelecek. Buraya ziyarete gelecekler. Sen rahatsız olursun. Onun için ben alt katta durayım, sen üst katta dur. Anam babam sana feda olsun ya Resulallah. Beni böyle bu sorumlulukta bırakma diyor. Bu sorumluluğa sokma. Çünkü sen altta duracaksın, ben üstte duracağım. Bu nasıl olacak? Ve ağlıyor, hüngür hüngür ağlıyor önünde, duramıyor. Hayır diyor. Ben burada durmam lazım. Çünkü burada bana çok ziyaretçi gelecek. Ben bunu seni rahatsız edemem diyor. Bak o ona rahatsız edemem diyor, o ona rahatsız edemem diyor. Sevgiye bakın. Ama nihayet sonuçta Peygamberimiz alt katta duruyor, o üst katta duruyor. Ve o orada olduğu müddetçe, misafirliğe devam ettiği müddetçe, yani Mescid-i Nebevi yapılıncaya kadar tıkırtı bile çıkarmıyor üst katta. Tıkırtı bile çıkarmıyor. Yani Peygamberimiz rahatsız olur diye bir tıkırtı bile çıkarmıyor. Ve o bitince kadar Mescid-i Nebevi zaten yapılıyor. O misafirlik oradan devam bitiyor. Yani bugün de o zat-ı muhterem bizim misafirimiz, yani İstanbul'da meftun bulunmaktadır. Bakınız bir nebzecik daha şunu anlatayım. Biliyorsunuz Medine'ye kadar demir yolu yapıldı. Hacı'ya gidenler o demir yollarını görmüşlerdir. İnşallah hepinize nasip olur. O demir yolları istasyon yapıldı. Mescid-i Nebevi'ye yakın bir yerde. Yani e, bizim padişahlarımız Resulullah'ı ne kadar severlerdi bakınız. Demir yoluna keçe döşettiriyor, keçe. Demir demire deyince takırtı çıkarıyor ya, şimdi demir yoluna giderken nasıl takırta takırtı çıkarttırıyor. İşte Peygamberimiz Mescid-i Nebevi'nde, kabrinde rahatsız olmasın diye ta Medine'nin girişinden o istasyona kadar keçe döşettiriyor demir yoluna Abdülhamit. Ve oradan oraya kadar hiç rahatsız olmadan demir yolu tıkırtı çıkarmadan oraya varıyor. Yani düşünebiliyor musunuz? İşte sevgi bu. Yani Peygamberimiz yerinde rahatsız bile olmasın diye. O uyuyor zaten, yani o yok. O dünyada değil. Kabirde. Ama ona rağmen ölüsüne dahi, yani cenazesine dahi saygı gösterilir. Hürmet edilir. İşte Resulullah sallallahu aleyhi ve selleme ne kadar tanıyoruz, biz de o kadar ona ümmetiz.
Cenab-ı Hak bizleri ona muvaffak eylesin. Ona daim eylesin. Dediğimiz gibi eğer Allah'ı seviyorsanız Resulullah'a uyun ki Allah da sizi sevsin. Allah'ımız bizi sevsin. Neden? Çünkü Resulullah'ın ümmetiyiz. Biz böyle bir e, peygamberin ümmetiyiz. Miraca çıkmış, miraçla müjdelenmiş, Habibullah'ını bizzat kendisi görmüş. Allah kendi gözüyle peygamberimize bakmış. Peygamberimiz de ona dünya gözüyle görmüş ve hiç başka bir peygambere nasip olmamış böyle bir sevginin, sevgilinin ümmetiyiz. Allah bizi bu ümmetlikten devam, devam eylesin, bizi ayırmasın. Allah'ın sevgisine ulaşan kulları zümresine ilhak eylesin. Duamız da şudur. <clears throat> Allah'ım <clears throat> senin sevgini ve sana ulaştıracak sevgileri ve seni sevenlerin sevgisini bize nasip eyledi. Allah onun sevgisini bize nasip eylesin inşallah. Lillahi Teala'l Fatiha.